Merhaba, ben Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Pamukova Meslek Yüksekokulu Eczane Hizmetleri Programı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Selen Şen. Bu dersimizde tıbbi terminolojiye giriş yapmaya çalışacağım. Tıbbi terminolojinin tanımı, tıbbi terminolojinin amacı ve tıbbi terimlerde söyleyiş kuralları ile ilgili bilgiler vereceğim. Hareket sistemi bilindiği gibi insanın hareketini sağlayan yapılar bütünüdür. Ve hareket sistemini oluşturan hareket sisteminin içerisinde iskelet sistemi vardır, eklemler vardır, aynı zamanda da kaslar vardır. Ve bu üç yapı kendilerine destek olan bağ doku, sinirler ve damarlar gibi diğer yapılarla beraber insanı hareket ettirirler.
Evet, bir önceki dersimizde oral kontraseptifleri anlatmıştık. Modern yöntemler arasında olan. E, oral kontraseptiflerle başlamıştık. E, kombine oral kontraseptifleri anlattık. Bu derste de mini haplarla devam edelim. Bu haplar sadece progesteron içerir. Yine olumlu ve olumsuz yan etkileri kombine haplara benzer.
Bu dersimizde de vücut sistemleri ve hastalıkları konusuyla devam edeceğim. Öncelikle gastrointestinal sistem ve hastalıklarıyla başlayalım. Ağız bölgesinde görülen hastalıklar diyelim ve bunlardan bir tanesi aft. Etrafı kırmızı renkli ve ödemli bir yumuşak dokuyla çevrili, sarı ve beyaz renkte ağız içerisinde oluşmuş ağrılı yaralara aft denir. E, tıbbi terimler e, sayıları yüzlerce ve bunların öğrenilmesi ve öğretilmesi sağlık alanında çalışanlar için önemli. Tabii bu kadar çok sayıda olan terimin öğrenilmesi hem çok zahmetli hem de verimsiz olabiliyor ezberlersek eğer. Ama tıbbi terminoloji öğrenimini kolaylaştırmak için kullanılan teknikler vardır ve bu tekniklerden bir tanesi de terimleri terim analizi adını verdiğimiz yöntemle analiz etmeye dayanır. Bu yöntemde terimleri onları meydana getiren kök gibi, önek gibi, son ek gibi ya da kaynaştırma ünlüsü gibi öğeler açısından ayrı ayrı inceleyerek analiz ederiz. Tıbbi terimlerde temel öğeler dediğimizde ne anlıyoruz? Tıbbi terimler kök gibi ya da ekler gibi veya kaynaştırma ünlüsü gibi temel öğelerden oluşurlar.